Zekeriya Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Zekeriya Bey, şimdi burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Efendim, iki bin on sekiz yılında Özgüven Mühendislik olarak kendi şirketimizi kurduk. Memleketimize, ülkemize, Niğde'mize daha iyi hizmet verebilmek için doğalgaz yakıt tasarruf cihazının bayiliğini aldık. İnsanlarımıza, vatandaşlarımıza sağlıklı su içirelim diye e, su tasarruf cihazının bayiliğini aldık. Memleketimize bu şekilde temiz bir şekilde e, hizmet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim bizlerse Niğde merkezden seslendik. Alanında önce olan bir firmamızı sizlere aktarmış olduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Programımız hız kesmeden devam ediyor.